Merhaba arkadaşlar. kelepir kitap nokta com'un sizler için başlattığı kitap incelemelerimize hoş geldiniz. Bugün sizler için Öğrenci İşi Yayınları'nın T Y T A Y T Geometri konu anlatımını birlikte inceleyeceğiz. Kitabımızın yazarları Oğuzhan Tuna hocamız, Muhammed Sacid Akbulut hocamız ve Yeşim Beşirli hocamız. İsterseniz kitabın sayfa sayısına bakalım hemen. Şöyle çeviriyorum. Tam yüz yetmiş sayfa. İsterseniz hemen şuradan bir başlayayım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir karekod bulunmakta. Hemen şöyle yan tarafa yine bir boşluk bırakayım. Şu an bu yan tarafta karekodu okuttuğumda nasıl işlemlerden geçtiğimi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bir sürü videolarımız var. Kitapla eşgüdümlü olarak ilerliyor ve her konu sonunda yeni nesil soru çözümleri bulunmakta. O sorular ve soru çözümleri de bu kitabın içerisinde yer almakta. Bunu incelediğimize göre isterseniz kitabın iç kısmından başlayalım. Şöyle geçiyorum. Bu kitabın içerisinde toplam dört yüz elliye yakın soru bulunmakta. Ben Oğuzhan hocamızla konuştum. Bana yaklaşık olarak tam dört yüz elli adet soru var dedi. Ve oldukça fazla yeni nesil soru olduğunu söyledi. Şöyle göstereyim. Hatta şu kitabı yaklaştırayım arkadaşlar. Sorunun güzelliklerini görün. Pusula sorusu bayağı hoşuma gitti. İlerleyen kısımlarda da oldukça fazla yeni nesil sorular var. Şöyle geçiyorum. Ve Ö S Y M ne sorar kısmı. Öğrenci işi kitaplarının hepsinde genelde bu Ö S Y M ne sorar uygulanmaya başlanmış. Ö S Y M'de yani T Y T ve A Y T'de nasıl sorular çıkar buradan rahatlıkla görebileceksiniz. Bu kitabın içinden de arkadaşlar hocamız tam beş adet soru tutturmuş. Yani geometriye göre oldukça makul bir rakam. Hiç tutturamayan bir sürü yayın evleri de var. Şöyle geçiyorum arkadaşlar rahatlıkla sayfaları görün diye. Gördüğünüz gibi görseller benim oldukça hoşuma gitti. Yani çok fazla yeni nesil soru var ya. Ben geometride bunu bekliyorum işte. Arkadaşlar bu kitabı kime önereceğim derseniz başlangıç seviyesinden zorluk seviyesine kadar bir skalası var. Yani bu kitabı tüm öğrencilere tavsiye ediyorum. Yani bizim temelimiz yok, biz geometriden anlamıyoruz diyen arkadaşlar alabilir. Ben orta seviyedeyim, netlerimi arttırmak istiyorum diyen arkadaşlar alabilir. Ya ben geometriyi yaladım, yuttum, artık çalışmama gerek yok. Gene de bir iki netim daha artarsa full'e yakın yapıyorum diyenler bile alabilir bu kitabı. Gördüğünüz gibi burada ispatlar var. Bu kitabın diğer bir en büyük özelliği ise size ispat yapıyor. Yani bilgiyi veriyor, bu bilgi nereden geliyor? En önemli kısım bu zaten. Gördüğünüz gibi örnekler, çözümler, şöyle geçiyorum hızlıca. Çok güzel sorular ya. Benim bu yani bu kanalda incelediğim ilk geometri kitabı, fakat oldukça hoşuma gitti.
Şöyle geçiyorum. Gene Ö S Y M'nin ne sorar kısmı var. Uyarılar, notlar, gördüğünüz gibi not, ispat, çözüm. Yani benim oldukça hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, isterseniz en önemli kısma gelelim. Bu kitabımızın fiyatı nedir? Arkadaşlar bu kitabımızın piyasadaki ücreti tam yirmi dokuz T L. Fakat kelepir kitap nokta com'da yüzde otuzluk bir indirimiyle beraber yirmi T L otuz kuruşa denk geliyor. Ben gene bu kitabın linkini aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradaki linki tıklayarak kitaba rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu kitabı aldıysanız kitap hakkındaki düşüncelerinizi gene yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Her videonun sonunda olduğu gibi bu videoda da söylemek istiyorum. Emeğe saygı, fotokopiye hayır diyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.